Şekle göre ifadelerden hangileri yanlıştır diye soruyor. <clears throat> Baktığımızda A bölgesinde e, alçalıcı hava hareketi vardır. Yani aşağı doğru e, akım oluşmuştur. O yüzden burada yüksek basınçtır ve e, hava soğuktur. B bölgesinde ise yükselici hava hareketi görülmüş. Bulut var. Yani bu alan alçak basınç alanıdır ve hava sıcaktır. Bu bilgilerden sonra ifadelere baktığımızda A bölgesi soğuk olduğundan bakıyoruz. Evet, A bölgesi e, soğuk olduğundan yüksek basınç alanı oluşturmuştur. Doğru. B bölgesi çevresine göre daha sıcak olup hava hareketi merkeze doğrudur. Baktığımız zaman hava hareketi merkeze doğrudur. Bu ifade de doğru. Rüzgarın yönü B bölgesinden A bölgesine doğrudur. Baktığımızda A yüksek basınç alanı, B ise alçak basınç alanıydı. Rüzgarın yönü A'dan B'ye doğru olması gerekirdi. Bu ifade yanlış. A bölgesinde havanın nemi B bölgesinden daha fazladır. A bölgesi daha soğuk olduğu için nemi B bölgesinden daha azdır. Yanlış olan ifadeler üç ve dört. Cevap B.